Bugün milletimizin altmış yıllık hayalinin gerçeğe dönüşmesine hep birlikte şahitlik ediyoruz. Devrim otomobili için yürütülen tezviratın kat be kat fazlası TOGG için yapıldı. Peki ne oldu? Tasarımı yapıldı, fabrikası kuruldu, üretildi ve satışa çıktığı ilk gün TOGG sipariş rekorları kırdı. İnşallah bugünden itibaren TOGG'u yollarda görmeye başlıyoruz. Yolunda, bahtında açık olsun diyorum TOGG. Rabbim tekerine taş değdirmesin.